Arkadaşlar merhaba. Bugün Brawl Stars'ın yepyeni bölümüne karşınızdayım. Arkadaşlar üçüncü Sneak Peek'le beraberiz. Bu Sneak Peek'te oyunun yeni müziğini, yeni arka planını ve yeni oyun modlarını göreceğiz. Bununla beraber başka neler abi göreceğiz? Challenge'lar falan filan. Yani arkadaşlar Griff hariç her şeyi bugün göreceğiz oyunda. Ee, bu üçüncü Sneak Peek sanırım. Evet, üçüncü Sneak Peek olması gerekiyor. Sizlere abi her şeyi göstereceğiz ama challenge'ların abi hepsini gösteremiyoruz. Çünkü hepsi aynı anda D-Build'de aktif olamıyor. Şu an yeni oyun modları var abi. Voleybol savaşı. E, sonrasında kupayı koru etkinliği var ve basket savaşı var. Onları abi sizlere göstereceğim. Burada da yeni kupa, yani güç liginin e, arka resmini görebiliyorsunuz. Dün bunu göstermemişim galiba videoda, e, hatırlamıyorum gösterdiğimi. Şimdi abi ilk olarak ne, neyden başlayalım? Bence abi oyundaki en önemli şeyler Dostluk Savaşı'ndaki yeni eklentiler. Size bunu göstermeliyim. Sonrasında harita oluşturucu var. Ee, orada da yine değişik etkenler mevcut. Şimdi de bakın yeni, yeni savaşçı açıldı diye bir sekme var. Ben kupa yolu savaşlarını D-Build'de alamıyorum ama altta böyle bir e, İngiliz anahtarı şeklinde bir sembol, yani ayarlar sekmesi var ve buradan abi tıklıyoruz ve dış etkenleri artık Dostluk Savaşı'nda seçebiliyoruz. Ben abi daha çoğunu isterdim. Mesela Safe Zone'un, yani zehirli gazların gelmemesi gibi etkenler daha iyi olurdu. Sizlerin de eğer gelmesini istediğiniz şeyler böyle varsa mutlaka abi yazın ve bu videoda bir beş bin on bin like yaparsanız çok mutlu olurum ve tabii ki dükkandan da kodumu yazarsanız adamsınız. Şimdi enerji içeceği, öfkeli robot, meteor yağmuru ve mezar depremi ve süper dolum, hızlı savaşçılar. Oyunda olmayan şeyler de var. Mesela e, hızlı savaşçılar hiç gelmedi oyuna ve süper dolum. Ama işte mezar depremi zaten Life Leech e, yıl, yılbaşı değil de Cadılar Bayramı'nda geliyordu oyuna. Şimdi abi ne yapalım? Dostluk Savaşı'nda e, kupa hırsızları oynanabiliyor. Düpedüz dolandırıcılık modunda oynayalım. E, buradan da abi hem şunları deneyelim abi. Hepsini açınca ne oluyor? Tamam mı? Bir bakalım. Bir daha böyle bazı maplerde gelmiyor diye biliyorum. Mesela elmas kapmacada ben robot çıktığını görmedim. Geliyor da olabilir. Abi bakın çok hızlıyız ve canımız da gidiyor. Life Leech. Dur lan Byron. Dur lan. Baba kupayı alın. Normalde abi yavaşlıyorsunuz ama bende süper etken olduğu için e, jenerik bir gol e, atabiliyorum böyle. Çünkü süper koşma e, etkeni var bende. Normalde yavaşlıyorsunuz ve bayağı bir yavaş oluyor. Robot çıkıyor mu? Aha vallahi robot çıkıyor. Ha, mey meyve suyumuş lan o, pardon pardon. Robot şu an çıkıyor arkadaşlar. Meteor var mı? Meyve suyu çıkıyor bizim base'de. <laughs> Dur lan. Robot çıktı. Allah'ım yarabbim ya. Robot var ya. Ne alakaysa. Dur reis dur. Koşarak <laughs> kupa götürüyorum. Ee, arkadaşlar bu sizi aldatmasın. Normalde bu kadar hızlı gitmiyor. Cidden bu kadar hızlı gitmiyor ve bug var galiba. Kar <laughs> yerin dibine girdi. <laughs> Şimdi e, ne yapak abi? Showdown'a mı girek? Bir turda bir showdown falan yapayım. Diğer map'ler oynanmıyor değil mi? Knockout falan var. Onları boş ver. Kafatası deresine girelim. Burada abi dış etken olarak mesela e, hızlı doğum, e, hızlı savaşçılar ve süper dolum seçeyim. Mezar olmasın. Öfkeli ve enerji içeceği olsun. Burada maç nasıl gidiyor bunu da abi görün. Dostluk maçında biraz daha böyle bir eğlence katmışlar. Ben beğendim gayet. Eğlenceli olmuş. Baz bu kadar normalde abi hızlı değil. Biliyorsunuz zaten dün videoda vardı ya. Dün videoda vardı. Ee, arkadaşlar bu arada e, akşam dokuz civarı canlı yayında olacağım. İnşallah Allah e, ömür verirse. Bu yüzden e, yayına katılırsanız mutlu olurum. Yarın da abi BioNTech e, aşısı olacağım. Sıram nihayet abi geldi. Bu Covid belasını da yakalanmadan e, atlattık. Lan robot bir dur ya. Bir salmadın bizi. Ya da bak çok hızlı değil miyim ya? Kanka valla bunlar ne olur bilmiyorum ya. Bunlarla böyle farklı modlar, farklı etkinlikler yapılabilir mi? Vallahi bir yapılabilir. Hem meyve suyu var hem şey ya kanka, nasıl ya? Nerede lan bu Shelly? Ölme oğlum, ölme ölme. Ölme lan. Seni ben öldüreceğim. Öldüremedim. Lan oğlum dur. Elemana bak. Ben geldim. Kankalar yeni e, özellikler bu şekilde. Haricinde abi ne var? E, Map Maker'da özel şeyler gelecek diye söylenmişti. Brawl Talk'ta size onları da göstereyim. Harita oluşturucuya gireyim. Benim bir yaptığım bir, bir map vardı. Ben bunu bir ara yapmıştım. Bunlar üstüne zehirli gazlar ekleniyor. Bakın şuradan böyle zehirli gazları ekleyelim. Sonracığıma bir de abi bunlar zarar veriyor galiba. Tam bilmiyorum mevzuyu ama Yani bir öğreneyim. Çünkü abi cidden bilmiyorum. Yani bu arada tekli değil lan. Şey yapsak ya. Geri al, geri al, geri al. Senkron yapsın kanka çünkü bunlar bitmez. Şöyle abi dörtlü yapsın köşelere. Bak şöyle aga. Bunlara da şöyle yapsın. Bunlar da can veriyor sanırım. Şuralara şöyle koyalım. Onlar can vermiyor. Onlar e, hızlandırıyor. Bir de yavaşlatıyor galiba. Şunları da şöyle koyalım. Bunlar da abi dikenler. Dur şunu geri al. Şöyle koyalım aga. Her yeri yapmayalım. Çok da yine de bir şeyler koyalım ya. Bu arada bu can verenlerin bir sayısı varmış. O sayıyı geçmiyor sanırım. Daha fazla koyuyor mu? Şu an koyuyor. Heh, tamam. Maksimum. Peki dikenler kaç tane? Onu cidden bilmiyorum. Şu köşelere biraz koyalım. Şuralara koyalım. Mümkün olduğunca abi koymaya çalıştım. Bunlar yavaşlatıyor. Ee, hızlandıranlar da var. Bir de zehirli gaz biraz az oldu sanki. Onu da şöyle çoğaltayım. Bu zehirli gaz diğerinden farklı mı? Sanmıyorum. Muhtemelen aynısıdır diye düşünüyorum abi. Yeni etkenleri koydum. Burada başlama noktaları eksik diyor. Onlar nereden? Eksik mi koydum onun birine? Sen de gel. Kaydettim abi şu an. Dış etkenleri hem buradan seçebiliyoruz. Normalde seçebiliyormuşuz. E, Dostluk Savaşı'nda ne seçilir ya? Şu an seçmeyek. Çık. Bundan Dostluk Savaşı'na getirelim. Map Maker'dan benim tek map'ini açalım. Dış, dış etkenlerden. Bu sefer hızlıyı açmayak. Öfkeli kalsın ve me meteor yağmur, yağmuru süper durumda olsun. E, hızlı olmasın ya. Kim nerede göre, göremiyorum ki hiç. Zorlanıyorum baya.
Another day, another life.
Bu cam basıyor. Ee, he canım gitti lan. Ha beş yüzler can veriyor bu. İyiymiş abi ya. Hadi kendine gidiyor sen de. Ya reis dur dur dur. Dur lan dur lan.
I'm gonna have to write you up.
Can ver can can. Can ver. Var ya tam zamanında reis ha. Valla tam zamanında. Ha kanka ben yokum burada. Şunlar ya yavaşlatıyor. Kanka sanki Spike'ın şeyi var ya zehri. Onun gibi. Ben abi şuradan şu dikenlere bir oturmak istiyorum ya. Ya kaç vuruyor bu?
Lan gel dikenler sen, sen de gir, sen de gir, sen de gir. Ya aga be. <laughs> Yalnız abi diken boyu yürüyemiyorsunuz, sizi geriye doğru atıyor. Bunu da öğrenmiş oldum. Şimdi abi çıkalım. Voleybol savaşına girelim. Zaten kupayı koruya girdik. Yine gelenlere bakalım abi ya. Voleybola bir girek. Voleybola girdik abi. Maç bulmuyor. Kendim kendime girdim. Bu yüzden.
Certified lifesaver.
Kanka bu nasıl çalışıyor cidden? İlk kez oynuyorum şu an e, arkadaşlar. O zaten benim, sıkıntı yok. Şimdi abi top aldım ben.
Save everyone.
Voleybol. Topu yere indirmek toptan uzak tutuyor. Şimdi abi sistemi ben anlamadım ya. Topu yere indirmek için diyor. Top şu an abi gökyüzünde. Kanka şimdi ee, yanlış yaptım. Ben şu an çözdüm. Bu voleybol değil mi kanka? Karşı tarafın orada olması lazım. Topun karşıya git kanka. Heh. Düşen nokta var kanka. O noktalarda olmaması lazım değil mi Kamillerin? Top yere şu an düşüyor. Pemden sekti mi top? Ben buradayım kanka. Kanka şu an benim burada olmam lazım yani. Beklemem yeterli. Karşı base'e girebiliyorum ve puanı aldık şu an. Lan top bize geliyor. Heh, şu an abi mavi tik verdi. Tamam. Karşı topu gönderdik ve şu an abi düşeceği yerde kimsenin olmaması lazım. Onları öldürmek lazım. Öldürmemiz lazım ama olmadı. Şu an ben burada bek- bekliyorum aga. Kimse gelmesin. Gelmeyin oğlum buraya. Gelmeyin lan buraya. İşte bu. Kanka voleybol zor değilmiş. Ben girince anladım. Cidden bilmiyordum. Ee, düşeceği yerde beklemeniz gerekiyor ölmeden. Yani beklemeniz yeterli. Böyle vurmanız falan gerekmiyor. Başka ne var? Kupayı koruyu yaptım. Bir de basket savaşı. Bunu cidden merak ediyorum. Basket savaşı ha. Kanka pota sürekli oynuyor. Ne yapacağız? Attım vallahi gönderdim. Ha, değmedi be. Aga be. Peki abi burada sistem nasıl olacak ya?
Resuscitation is
Ya top oynuyor ya kanka. Topu aldım ben. Attım. Basket. Basket. Girdi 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 girdi. Helal be. Yalnız abi çok sekiyor ha. iki puan, bir de üç puan var.
üç puan da varmış reis. Dur dur. Dur reis. Üçlük atacağım. Üçlük olmadı mı o? Yapma be. <laughs> Arkadaşlar üçlük yapmaya çalışıyorum fakat olmuyor. Bot aldı. Bu arada abi bu maç bitmiyor. Futbolda olduğu gibi. Kaçta bitiyor maç? Kanka yapamadım ya. Nasıl yapacağız ki biz bunu? <laughs> Yanlışlıkla gol attım. <laughs> Yanlışlıkla gol attım. Bu arada kim kaybederse top e, yani kim go, e, basket derse top kendisinde başlıyormuş. Basket değil. Girmez. Reis dur, reis dur, reis dur. Üçlük atacağım. Üçlük atacağım. Rozetmen'den bir üçlük. Yapma be. İkilik olsun yine. Oha tek attım lan. <laughs> Vallahi bu sefer oldu. Ver reis, ver topu ver. Rozetmen üçlüye doğru gidiyor. Helal be. <laughs> Bu, bu bayağı zevkliymiş yalnız ha. Kaçta bitti ya? on beşte mi bitti? Vallahi göremedim ama. on beşte bitti galiba.
Dino defeats delinquents.
Vallahi bayağı zevkli bir mod ya. Hani voleybol bilemiyorum da. Bu modun bayağı zevkli olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Kaçta bitmiş lan? Yazmıyor mu? Sadece yendin yazıyor. Neyse. Ee, arkadaşlar bir mod daha vardı değil mi? Voleybol, basketbol. Heh, tamam. Şu ana ekledim. Ee, zaten abi üç tane mod, bir de onun buçuğu var. Bu şekilde abi tüm modları gösterdik. Bilmiyorum, belki yanlışım vardır ama e, arkadaşlar düzeltirseniz mutlu olurum. Dediğim şekilde bu akşam dokuz civarında yayında olacağım. Yayına gelirseniz çok mutlu olurum. Videonun, videonun altında zaten link var. Mutlaka sizleri yayına bekliyorum. Görüşürüz. Bu arada yeni mod da çok güzel. Ben çok beğendim.